Zıp Zıp Adası'na Yolculuk. Bir gün Lilya, Demir ve Alisa ormanda oyun oynarken yerde tuhaf bir harita buldular. Haritanın ortasında büyük harflerle şu yazıyordu: Zıp Zıp Adası'na gelin. Eğlence sizi bekliyor. Zıp Zıp Adası da ne? Diye sordu Alisa. Tam o sırada büyük bir şişme balon gibi görünen bir tekne gökyüzünden süzüldü ve önlerinde durdu. Üzerinde kocaman harflerle şunlar yazıyordu: Eğlence Ekspresi'ne hoş geldiniz. Demir heyecanla atladı, "Hadi gidelim." Lilya ve Alisa da binince tekne hop diye havalandı ve hızla gökyüzüne yükseldi. Tekne bulutların arasından geçti ve kocaman, rengarenk bir adaya indi. Ama bu ada çok farklıydı. Yerde yürüyen herkes hop hop zıplıyordu. "Vay, yere basınca havaya fırlıyoruz," diye bağırdı Demir kahkahalarla. Gerçekten de ada yumuşacık bir trambolin gibiydi. Her adım attıklarında havaya fırlıyorlardı. "Burada nasıl yürünecek ki?" diye sordu Lilya. O sırada karşılarına büyük kulaklı bir tavşan çıktı. Tavşanın adı Zıpır'dı. "Hoş geldiniz. Burada yürümek yok, sadece zıplayarak ilerleyebilirsiniz," dedi Zıpır. Zıpır çocuklara adadaki en eğlenceli oyunları gösterdi. Balon ağaçları, ağaçlardan elma yerine uçan balonlar topladılar. Renkli su kaydırağı, gökkuşağından yapılan kaydıraktan suya düştüler. Kurbağa yarışı, en uzağa kim zıplar oyunu oynadılar. Hepsi kahkahalarla zıplarken Zıpır hüzünlü bir şekilde baktı. "Ama benim bir sorunum var," dedi üzgünce. "En büyük şeker elmamız bir çukurun içine düştü ama oraya kimse zıplayamıyor." Demir düşündü. "Eğer hepimiz aynı anda zıplarsak belki birimiz daha yükseğe çıkar." Lilya, Demir ve Alisa el ele tutuşup aynı anda zıpladılar. Hop, hop, hop! Demir bir roket gibi havaya fırladı ve şeker elmayı kapıp geri indi. "Başardık!" diye bağırdı Zıpır sevinçle. Şeker elmayı bölüşerek yediler ve harika bir tatlı şöleni yaptılar. Zaman hızla geçti ve gökyüzü kararmaya başladı. Eğlence Ekspresi tekrar gökyüzünden süzüldü ve onları almak için geldi. "Buraya tekrar gelmeliyiz," dedi Alisa. Zıpır gülümseyerek büyük renkli bir düdük verdi. "Bunu üfleyin, hemen sizi alırım." Böylece çocuklar eve döndüler ama macera asla bitmedi. Çünkü kim bilir, belki bir gün yine Zıp Zıp Adası'na giderler. Bir sonraki macera masallarında görüşmek üzere.